Günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Bugün yine bir vlog çekiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Akif bugün işe gitti. Aslında beş aydır evdeydi. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Ama bugün tekrar işbaşı aldılar. Tabii ama daha belli değil ne kadar çalışacakları. Belki iki hafta, belki de hani devam edecek normal iş günleri. Öyle yani. Şimdi ben evde yalnızım, uyandım. Dediğim gibi günlerden salı bugün. Bugün boşum bu arada. Yarın tekrar işe gidiyorum. Şimdi ilk olarak ben bir suyumu içeceğim. Kendime gelmem lazım. Kahvemi sonra içeceğim. Çünkü bugün buzlu kahve içmek istiyorum. Ve o buz şeyleri oluyor ya, hani içine su dolduruyorsunuz, e, buzluğa koyuyorsunuz. Onu daha bir yarım saat, bir saat önce yaptım. O yüzden daha beklemem gerekiyor. O yüzden şimdi kahve içmeyeceğim. Tek su içeceğim dediğim gibi ve evimi biraz toparlayacağım. Ve bugün altıma böyle yaz pantolonumu giydim. Bunu yazın çok severek giyiyordum. Hep pijama pijama nereye kadar değil mi? Biraz da böyle giyinim dedim. Bu arada bu pantolonu ben geçen sene Zara'dan almıştım. Gerçekten çok rahat ya. Bu sene illaki tekrar gelir böyle modeller. O zaman kendime birkaç tane almayı düşünüyorum. Çünkü aşırı derecede rahat ve ferah oluyor böyle pantolonlar. Gerçekten çok severek giyiniyorum. Arkadaşlar tam konuşuyordum aynanın önünde, daha yeni zil çaldı. Paketim gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Çok merak ettim. Aslında beklediğim bir paket vardı ama bakalım. Adresimi şu an böyle kapatayım. Bakın Stradivarius'tan paketim gelmiş. Geçen hafta sipariş etmiştim bunu. Öyle can sıkıntısından edeyim dedim. Hani dışarı çıkıp giyinemiyorum ama karantinadan sonra çok severek <laughs> giyineceğim büyük ihtimal. Ama inşallah bedeni olur. Şimdi açacağım, sizlere de göstereceğim arkadaşlar ne aldığımı. Şu an ellerimi yıkadım ama paketi açtıktan sonra paketi hemen atacağım ve ellerimi tekrar yıkayacağım arkadaşlar. Bu arada sadece iki parça ve e, sipariş ettim. Umarım beklediğim gibidir.
Ben nasıl açtım paketi şu an? Şaka gibi. Bu nasıl bir paket cidden? Evet. Ay bakın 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 bakın. Çok tatlı bir renk. <gasps> Bayıldım. Bakın şunun rengine. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Allah'ım otuz dört beden aldım. Kilo aldığımı görmemiştim. Umarım bu otuz dört şimdi bana olur. Üstüne de böyle tişörtünü aldım. Yani ayrı parçalar ikisi de. Ama tatlı olur diye düşündüm. Bakalım. Bunu S almışım. Ama bu bayağı geniş zaten. Şimdi hemen üstüme giyineceğim. Size de göstereceğim. Şu an tişört üstüne uymuyor. O yüzden böyle tutuyorum. Ama bir bakar mısınız şu eteğin güzelliğine? Tam oturdu bir de, gerçekten bayıldım ben buna ya. Şu an kamerada kumaşı fazla belli etmiyor olabilir. Ama böyle hafif saten gibi bir kumaşı var, böyle parlak. Gerçekten çok hoşuma gitti. Aşırı derecede bayıldım. Çok efil efil. Yani böyle yaz aylarında mükemmel. Bakın şu an tişörtünü de üstüne giyindim. Bence çok güzel oldu böyle. Yani ben böyle kombinlerdim bunu. Çok şeker durdu. Bu arada burasını bağladım. Ama böyle hani çıkartıp içine de koyabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Bakın arkası böyle. Bu saçım da bir gün beni öldürecek. Neyse, şimdi üzerimdekilerini çıkartacağım. Siz sormadan ben söyleyeyim. Stradivarius'tan aldım, gördünüz zaten. Fiyatlarını da söylüyorum. Etek galiba yirmi dokuz doksan dokuzu, yani otuz euro. Ve üstümde altı ya da yedi euroydu arkadaşlar. Yani gayet uyguna bir kombin. Kesinlikle Akif'in işi bu. Evet arkadaşlar, ben şimdi evimi toparlayacağım. Buraları toparlayacağım. Sonra mutfağımı toplamam gerekiyor. Makinem yıkandı. Boşaltacağım. Sonra buradaki birkaç kirlileri yerleştireceğim. Ondan sonra aa, az kalsın unutuyordum. Tabii ki de yine çamaşırım var. <laughs> İlk önce çamaşırımı çalıştıracağım. Zaten çamaşırım yıkanana kadar benim işlerim çoktan bitmiş olur. O yüzden hemen çamaşırlarımı çalıştırıyorum arkadaşlar.
Ceplerini kontrol ediyorum. Çünkü ben bir kere Akif'in pantolonunu makineye atmıştım ve içinde cüzdanı varmış. O gün nasıl akıl etmedim ve bakmadım hiç bilmiyorum. Ama Allah'tan hiçbir şey olmadı. Çünkü içinde ehliyeti vardı, bütün kartları vardı, parası vardı. Allah'tan bir şey <laughs> olmadı. Artık hep daha çok dikkat ediyorum. Aslında ilk kez başıma geldi ama bazen insan unutuyor işte. Ben de bakıyorum. Şurayı da kapatayım. Ve bu işte tamamdır. Şimdi temizliğimi yapabilirim. Temizlik dediysem de öyle toparlayacağım, biliyorsunuz zaten. Temizliğimi dün yapmıştım. Ama günlük ev işleri işte.
Bize kanka geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba. Küçük para elde.
Yemin ediyorum sinir oluyorum. Deli olacağım artık ama.
Ve burayı da topladım arkadaşlar. Şimdi her yer toplu. Gidip şarkıyı kapattım telif yemeyeyim <laughs> diye. Şimdi evimi süpüreceğim. Ondan sonra toz alma işlemi var. Ama e, toz almayı, yer silmeyi falan büyük ihtimal size çekmeyeceğim. Çünkü zaten bu önümüzdeki günler bol bol temizlik videoları bekliyor sizi. O yüzden bugün vlogumda göstermeyeceğim. Sadece süpüreceğim, bir kısmını <laughs> belki çekerim. Öyle yani. Önce bir şarkıyı durdurayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Her neyse arkadaşlar, ben işlerimi bitirdim tamamen. Şimdi kahvaltı yapacağım. Saat iki oldu ve ben daha bir şey yemedim. Ne yiyeceğimi biliyor musunuz? Şimdi şaşıracaksınız. Ama zaten saat iki olmuş yani. Dün kısır ve bir, bir saniye açamadım. Dün kısır ve şey yapmıştım. E, makarna salatası. Şimdi onlardan yiyeceğim. Çünkü ben şimdi yemezsem bu zaten akşama yenmez. Çünkü akşam yemek yapacağım. O yüzden şimdi yiyeceğim. Çöpe gitmesin. Zaten severek yediğim için benim için sıkıntı yok yani. Her zaman makarna ve kısır salatası yiyebilirim.
Şimdi kendime tabak çıkartayım. Dediğim gibi. Ve sonra saat beşte zaten Akif geliyor. Yani üç saat sonra gelecek. O yüzden fazla koymayacağım. Şimdi buraya biraz makarna salatası ve biraz kısır. Yemek yapacağım çünkü yoksa yemeği yiyemem <laughs> biliyorsunuz. Ve tabii ki de nar eşkisiz kısır olmaz. <laughs> Bu ikiliye var ya gerçekten bayılıyorum ya. Her gün yiyebilirim sıkılmadan. Aşırı derecede çok seviyorum. Ben şimdi kendime soğuk kahve yapacağım. Burada böyle ketilime su koyuyorum. Ben şimdi bu kahveyi kullanacağım Nescafe'den. Şuraya bir siyah kahve yapacağım ilk olarak. Sade sütsüz bir kahve. Bakın bu kadar koydum. Gözükmüyor galiba. Her neyse. Ben bunun üstüne şimdi suyunu ekleyeceğim. Ondan sonra buzdolabına koyacağım. Bir yarım saat falan dursun. Yani iyice soğuk olmasını istiyorum çünkü. Sonrasından da soğuk süt bir bardağa koyacağım. Sonra bunu üstüne ekleyeceğim ve tabii ki de buzlarımı üstüne koyacağım. Ee, aslında bunu hani böyle birkaç dakika öyle de bekletebilirsiniz biraz soğuması için. Ama ben buzdolabına koyuyorum böyle buz gibi olsun diye. Çünkü ben öyle seviyorum. Şimdi suyum kaynamak üzere zaten. Bunu buzdolaba koyacağım. Biraz beklesin. Ondan sonra soğuk kahvemi yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu kahvemi dökmeden <laughs> buzdolabına koyacağım. Evet, burası tam iyi. Burada <laughs> şimdi dursun bu. Ben şimdi eve geldim alışverişten. Birkaç bir şey lazımdı. Sizi bir şuraya koyayım. Bugün ilk kez sadece... Ay bunu da çıkartmamış. Bugün ilk kez sadece sağlıklı şeyler aldım. Yani içinde hiç sağlıksız bir şey <laughs> yok. Size şimdi göstereceğim. Evet, gösteriyorum şimdi. İlk olarak böyle yulaf kepeği aldım. Aslında evde vardı ama az kalmıştı. Bir paket daha aldım. Sonrasından böyle frambuaz aldım. Taze taze. Üzüm aldım.
Ve muz aldım. Böyle. Sonrasından yoğurt aldım böyle dörtlü. Akşam yemeğinde lazım. Ve bir süt aldım arkadaşlar. Son olarak da, da birkaç tane domates. Ve şimdi kahvemi yapabilirim. Önce bir buzları buraya koyacağım. Şimdi sütünü ekliyorum. Ve son olarak da tabii ki de kahve ekleyeceğim. Ve buzlu kahvem hazır. Bakın. Bu arada ben şeker kullanmıyorum. Böyle daha çok seviyorum. Hmm. Bu tadı gerçekten <laughs> özlemişim. Bunun üstüne krema ekleyince de aşırı derecede leziz oluyor. Ama krema şimdi eklemek istemedim. Çünkü biraz dikkat etmem lazım artık. O yüzden eve de abur cubur falan almıyorum. Akif'e de yasakladım. Ne içecek ne abur cubur almayacağım. Zaten evde daha bir sürü abur cubur var. Önce bir onlar bitsin. Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi akşam yemeğine başlıyorum. Saat şu an üç buçuk. Şimdi içini hazırlayacağım. Bu arada kıymalı yapmıyorum. Pirinçli yapacağım. Gerekli olan malzemeler pirinç, sonra salça, sıvı yağ. Bu şeyi doldurmam <laughs> lazım aşağıda şu an. Sonra tuz, karabiber, kırmızı toz biberi. Sonra ben dereotu kullanacağım. Aslında maydanoz da koyabilirsiniz ama evde maydanoz yok. O yüzden içine dereotu atacağım biraz. Bu da güzel tat veriyor. Sonra iki tane böyle küçük soğanım var. Böyle iki tane de küçük domatesim var arkadaşlar. Ben yaklaşık bir su bardağı pirinç kullanacağım. İlk olarak bir yıkayayım ben pirincimi. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bakın böyle. Bunu yıkayacağım şimdi bir. Şimdi ise bu iki tane küçük soğanımı keseceğim küçük küçük. Önce soyuyorum tabii ki de.
Soğanımı da pirincin içine ekliyorum. Şimdi ise domateslerimi keseceğim. Bakın ben her şeyimi bunun içine koydum şimdi. Yaklaşık bir yemek kaşığı ım, salça ekledim ve biraz zeytinyağı gezdirdim üzerinden. Tuzunu da koydum. Şimdi biraz toz biber koyuyorum. Karabiber ve biraz da sarımsak tozu. Evet. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi biberlerimi de yıkadım. Böyle buralarını kestim arkadaşlar. Bu arada iç harcım böyle gözüküyor şu an. Tuzuna da baktım, gayet iyi. <laughs> Evet, çiğ baktım. Şimdi dolduracağım bunları hemen. İç harcım böyle tam tamına yetti. Tencereme de tam sığdı. Süper oldu. Bakın. Şimdi ise üstüne bir domatesle kapatacağım.
Böyle bir şekilde sığdırmaya çalışacağım.
Şimdi üstüne domates sosunu yapıyorum. Yine biraz salça. Bu arada burayı yıkadım. Yine aynı şeyin içinde yapıyorum. Biraz sıcak su ekleyeceğim. Şimdi bu suyumu böyle gezdiriyorum üstünden.
Ve en son olarak da biraz sıvı yağ üstünden geçireceğim. Böyle. Şimdi de bunu ocağa veriyorum arkadaşlar. Kısık ateşte böyle yirmi beş dakika falan pişecek. Ve dolmalarımız hazır. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bir iki saat falan geçti sanırsam. Akif uyuyakaldı. Ben de burada televizyon izliyorum. Az önce e, iş yerinden bir iş arkadaşı aradı, öyle diyeyim. Yarın normalde sabah altıda başlayacaktım, akşam altıya kadar. Ama öğlen gel dedi ve bu da beni tabii ki de mutlu etti. Öyle. Arkadaşlar videoyu şimdi ertesi günden kapatıyorum. Maalesef o gün e, kapanışı çekmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi çekmek istedim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.